Herkese yepyeni videodan merhaba arkadaşlar.
Merhaba merhaba kardeş.
Oracle'lere farmı geldim. Şöyle yedi yüz K para var üzerimizde. yedi yüz K üzerine sayacağız. Bakalım ne kadar kasarız. Epic S C gelir mi? Çerçöp ne gelir mi gelir? Ona bakacağız. Hatta bir tane daha back alabilirim belki. Duruma göre. Bu şekilde ilerliyoruz. Umarım güzel bir farm atarız. İlk başta dönebiliyor mu diye baktım. Bayağı bir güzel dönüyoruz. Sıkıntı yok yine yani. Bir tane iki tane doğuyor. Şu takımımızı da ikileyip şuraya da bir tane ikili yapsaydık bence harika olurdu ama neyse, yapacak bir şey yok. Bu şekilde buradayız. Ya belki de şunların hepsini ben bir ikilerim ya. Rahat farm atmak için. Arkadaşlar hani dediğim gibi o kadar basit bir şey değil. Hani illa ki elli sekiz level diye de altmış beş kebinde oynayanlar bilir. Sıfırdan hiçbir şey yokken abi yaratık kesemiyoruz. Ne olursa olsun. Adam yaratıp gelip iki üç vurup gidiyor. Bir şey yapamıyorsun. E bir şey yapamayınca ben sizi içerik nasıl çekeceğim? Hani ufak tefek öyle beş G B on G B full char dizmek değil de bu, bu an ka-, kafi, bir de takıları ikilemek benim için kafi. Ne bileyim bakalım arkadaşlar, bu şekilde devam ediyoruz. Umarım güzel farm olur. Haydi bakalım devam. Şöyle üzerimiz bayağı bir doldu. Şunları ulan farm atmaları özlemişim be. Aga be. Bir tane de Epic S C'miz var. Buradan dört yüz yetmiş altı K geliyor. İkinciye de boşaltalım. En güzel abi bu stafflar. En güzel para eden şeyler bunlar. Satalım bakalım hemen. Buradan bir buçuk M geliyor. Arkadaşlar bir yedi yüz K bankaya koyacağız. Bankaya koyalım bir. Üzerimizde şu an üç M iki yüz kırk altı K olmuş. Dostlar bunlar da artık çıkıyor. iki yüz K'dan filan bunları pazarda. Jewelcraft'ta bunlar lazım oluyor. Kendimiz Great Master bir yaptığımız için çarımızı. Oradan çok iyi biliyorum. <laughs> Şimdi bir slotu geçeyim hemen. Bak işte benim demek istediğim şey arkadaşlar bu. Anlatabildim mi? Elinde item olmazsa, takın olmazsa abi hiçbir şekilde barınamıyorsun. Slotlar direkt öldürüyor seni. Acayip sıkıntı yani. En azından bak böyle atmış olduğumuz farmların bir kıymeti var. Gelirisi çok güzel. Ya bu şekilde inanılmaz çar dizersin. Ama öbür türlü abi inanılmaz zor ya. Devamlı öl, devamlı öl. Şu an hani gönül rahatlığıyla uyuyabilirim şu an yani. Acayip içim rahat. Slotumuzu açtık. Row'u okey verdim. Ve diğer full üzerimizde olduğu zaman yine kayıtta görüşürüz. Hadi bakalım. Dostlar şimdi yeni kalktım. Dedim ki birazcık uyuyayım. Hem dedim bu Row'da ilk defa ölmemiş ama Tov'unu da buldum. Bu da arkadaşlar Row bitmiş. Şifayı kaptık herhalde, bilmiyorum uyurken. Dostlar üzerimize gelenler bunlar. Şunları bir alalım. Valla F P'de aslında basabiliriz diyeceğim ama uğraşmaya gerçekten gerek yok ya. dört M yüz elli bir K gibi para elde etmişik. Buradan da bir M otuz bir K geliyor. Tak ettik abi. beş M yüz seksen iki K oluyor. Ayrıca bir tane daha Epic S C'miz var. Yani altı M dört yüz K gibi bir para etmiş olduk. Bence on numara ya. Ben hoşuma gitti yani Oracle. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Öncelikle gerçekten bakın çok kaliteli izleyicilerim var. Hepinizden Allah razı olsun. Hepinizi tek tek teşekkür ederim. Videoyu artık yükledik. Unutmuşum çoğu şeyi ya. B P oynama oynamaya. Buff'la A C'sini süre fark koyarsan Row'da daha az ölür. Sanki aynı anda A C buff bitince patates oluyor demiş. Abi bak bunu ben mesela unutmuşum, anlatabildim mi? Buradan üçlü kardeşim teşekkür ederim. Ayrıca şöyle bir yorum gelmiş. Kardeşim uzun süreli takipçiyim. Bu işi kaliteli yapıyorsun.
Bana kalırsa aç bir anket oynayalım. Set artı bir takı set gibi üstünü ilerletmen, e, row koyman daha kolay olur. Yoksa izle için zor. Etkinlik yok. V S sen de bunu al demiş. O yüzden arkadaşlar ben şöyle bir anket başlattım. Ona göre burada gelip yorum atarsanız ben çok mutlu olurum. Ekstra zaten bu video attıktan sonra büyük ihtimalle belki video sonu bile şey yapabiliriz. Takı koyabiliriz. Burada siz zahmet yorumlarınızı belirtin abi. Ona göre ilerleyelim. Şimdi ise arkadaşlar gidelim şimdi görev mörev yapalım. Gerçekten bir level farkını hissediyorum. Görev mörev yapayım ben. Takılayım. altmış üzerine çıkartalım. Ondan sonra yine bakarız bir şeyler yapmaya. Bu arada deri on level olacak. on level. Vay be. <laughs> İnanılmaz bir şey. Hadi bakalım dostlar, ben devam ediyorum. Bir bakmışsınız elli dokuz, bir bakmışsınız altmış dört. Arkadaşlar görevlerin içinden geçtik resmen. Şimdi pozisyon rankları rov açtım. Bakalım burada duracağız. Şöyle üzerimde de dört M gibi para var. Bir tane de Epic Sage var. Ne olur ne olmaz üzerimde kalsın diye bulunduruyorum. Bakalım buradayız. Güzeliz. <laughs> İnşallah ölmeyiz diyeceğim ama biraz sıkıntı tabi. Ezik ile döndüğümüz için bir tık böyle heyecan dönüyor ama yine ucu ucuna yetiyor. Bakalım arkadaşlar. Üzerim full doldurayım. Ondan sonra size açar gösteririm. Hadi bakalım. Devam. <clears throat> Dostlar orayı şimdilik bıraktım. Çok yeterli değil orası için. Gelenleri satıyorum hemen. altı yüz seksen altı K geliyor. Bir R P yapalım. Abi bir yandan bir iki üç saat daha uyuyacağım. Sonra zindan yaparız. Yine farm otururuz ama benim birazcık uyumam lazım. Saat üç olmuş. Hiç saatin farkını bile değilim yani. Level kasmaktan. Güzel oldu ama. Bir gidelim slota. Şöyle slotu bir tık sizle açalım. Ondan sonra devam edelim. Vallahi burası en güzel. Hem fazla mana yemiyor arkadaşlar. Hem de gönül rahatlığıyla uyuyabildim demin. Ama ölmeyeyim lan, ölmeyeyim lan. Heh, vallahi götü zor kurtardık. <laughs> İlk slotu böyle açınca sıkıntı olmuyor. Açmadan önce hepsi bir vurduğu için bayağı bir problem çıkartıyor ama şurada şöyle başlatalım. Start dedik. Üzerimizde tam beşen var. Bakalım arkadaşlar. Büyük ihtimalle üzerimde olabilir. Ama benim için Epic daha önemli. Epic atarsa abi direkt bin üç yüz. O yüzden Epic önemli. Bakalım kalktığımda üzerimde olmasaydı kaç para olacak onu ben size gösteririm. Şimdi birazcık uyuma vakti. Haydi bakalım. Herkese hep yeni günden merhaba arkadaşlar. Ben yine uyuyacağım deyip birazcık hayvan şekilde uyuduğum için şöyle iki bek doldu. Roll süremiz de bitecek. O yüzden dedim ki bunları hem satalım hem zindan yapalım. on ikide bir daha zindan girmek için bakalım ne kadar para geliyor abi buradan. Bir tane daha S C gelmiş. Epic S C üzerimize. Güzel. bir M dört yüz seksen üç K geliyor buradan. Gönder baba, gönder baba, gönder baba. Buradan dokuz yüz kırk dört K geliyor. iki yüz yirmi beş K da buradan. dört M para vardı üzerimizde. Şu an on M'e çıktık. Arkadaşlar bir tane de Epic S C'miz var. yedi üç yüz yedi, yedi buçuk M gibi para kasmışız. Güzel abi. Kaçta ikiye mi üçte mi başladık? Saat yedi buçuk. Hemen hemen dört saatte yani yedi buçuk M para. altmış dört level için güzel para. Yani bundan sonra Orek'te vazgeçilmez slot gibi bir şey olacak. İtem koydukça da potion olarak bilem rakları falan da deneyeceğiz. O maksatla arkadaşlar şimdi zindan vakti. Hadi bakalım. İlk boss'umuz öldü. Bakalım. Ya oğlum hadi vallahi bak at, at şuradan bir drop. Bir katkın olsun içeriklerimize. Hadi item yapacağız. Kaybol. Açıyorum. Açtım.
Baş. Hemen ikinci girip geliyorum. İkinci boss'umuz da şöyle ölüyor. Hadi oğlum. Peri'yi çıkardık. Atı V C'sen, atı V, atı V M C'sen, atı V M ama atarsan güzel olur. Açtım. Böyle yaparak beni kendine soğutuyorsun. Zaten iki tane izinden girebiliyoruz. Yapma ya. Biliyorsunuz burası benim ilk oyuna başladığımda çarımı dizdiğim yer. Diz artman. O yüzden şöyle bir selam vereyim. Selamünaleyküm.
Aleyna aleyküm selam güzel kardeşim.
Baba biz geldik ama preste geldik. Nasılsın, iyi misin? Ve altmış beş levelde geldik.
Öyle mi? <laughs>
Eskilerine nasıl dönüyorum arkadaşlar, bakayım bir. Çok fazla böyle gideri olmadan. Yani bir tek iyi gibi ama abi üç altı yüz coin geliyor. Güzel. Ben şimdi burada biraz farmlayacağım. Üzerimizde on M dört yüz K diyelim buna. İki tane Epic S C var. Bakalım arkadaşlar on iki kadar gıdılanacağız burada. Ne kadar para getirse olur. Hep birlikte göreceğiz. Hadi bakalım. Devam. Arkadaşlar yaklaşık iki buçuk saattir arası diz atman dönüyorum. Yani birazcık daha yetersiz. Neden? Çok seri dönmediğimiz için çok seri drop gelmiyor. bir M altı yüz yetmiş altı K nakit kasmışız. Epic S C ya da on iki S C falan gelmedi. Gelseydi mükemmel olurdu. Buradan bir M yüz doksan iki K geliyor. Bitti mi? Bitmez. Aldık yine ama ya bir de bu aslında levelde kaynaklı değil. Biraz daha itemimiz olsa daha seri dönebilsek bence bir tık daha iyi olabilir. Hani saatte beş M falan bulabiliriz diye düşünüyorum. Buradan bir M üç yüz otuz beş K geliyor. Tak dedik. Üzerimize coin'de on dört M çıktı. Arkadaşlar şimdi saat on ikiye bir buçuk saat var. Ellerini çıkalım diyorum ama onun için bir birazcık dinleneceğim. beş on dakika bir sigaram olsa hazır. Ondan sonra elini bir gidelim bakalım nasıl olacak. Dostlar ilk kilimizi alalım mı? Sweet diye bir flash var burada ama Afrika mı acaba değil mi? Şöyle bir attım abi. Vallahi ilk kilimizi aldık. Ama burada bayağı bir mana yakabiliriz. Şöyle iki K ile alalım. Çok vuruyor lan. Aha vallahi adam kalktı. Şimdi bizim bu ağzımız sıçar. <laughs> İşte buraya gelmek için burada çok sağlam itemlerimiz olması lazım arkadaşlar. İtemler itemler bizi şey yapmaz. Kurtarmaz yani. Adam bir de yap D bastı, bittik yani. Geliyor. Geliyor, geliyor. Geliyor baba. <laughs> Of, iki vurdu. <laughs> Şu anlık buradan kaçalım. Yok, burası bizim dünyamız değil şu anlık. İtemlenip öyle gelmemiz lazım. Adam iki vurdu. <laughs> Haydi bakalım. Eskiden en çok sevdiğim yerlerden bir tanesi Silox. Biz burada çok Unuk S C, ıvır zıvır falan aldık. O yüzden şimdi buraya geldim. Burada takılacağız birazcık. Bakalım burada ne kadar para kasabiliriz. on dört M iki yüz K gibi para var üzerimizde. iki K iki K coin geliyor. Unique Epic S C alırsak çok güzel para getirisi sağlar bize. Burada ben şimdi devam ediyorum. Bakalım yine üzerim üzerim doğarsa ara ara kaydını ben alır size gösteririm. Hadi bakalım. Devam. Evet arkadaşlar, slotta arkadaş varmış. İki ayda orada kasıyormuş. Geldi üzerimizi koydu. E, çok page olunca tek başımıza bir şey yapamıyoruz. Bir de adamlar okçu. O yüzden güzel cevap verdi. Güzel şey yaptı. Ben de tamam kardeşim dedim, çıktım slottan. Yani bayağıdan beri oradayız. Bir tane Epic S C'miz var. Şunları bir satalım bakalım hemen. B M D klan kurdum. Ha YouTube diye. YouTube'cu olduğunu belli olsun abi.
<laughs> Bilen var, bilmeyen var. dokuz yüz on sekiz K buradan demeyeceğim. Şunları da gönder abi. dokuz yüz on sekiz K. Bakalım buradan ne kadar geliyor. Buradan da dokuz yüz otuz K geliyor. Yüzdelerimizi ne kadar? on beş M sekiz yüz yirmi K'ya çıkardık. on altı M sekiz yüz klan kurmuşsaydık. Bir M klan gitti. Bankada bir tane de epic var. Onu üzerime alayım. dört tane dursun. Ondan sonra başka ne var? Şunları da alayım yanıma. Neyse arkadaşlar bakalım. Olmadı bir oraklarımı götüreceğim ama. Abi tıraş olduk geldik. Şunu kessin bir ton atalım. Kardeşim olan. İyi, yine üzerimiz dolmuş. Geldim bir boşalttım hemen üzerimi. B G. on altı M dokuz yüz elli beş çıkmış para. Sat oğlum, sat oğlum, ne var sat oğlum. beş yüz otuz sekiz K geliyor. Ya burada aslında hem coin hem de abi Epic Sage gelirse, Unique Sage gelirse çok güzel kar bıraktırıyor. Ama onun dışında bir giderin yok burada. Güzel yani akış üç yüz yirmi K'da buradan geliyor. on yedi M sekiz yüz on beş K paramız oldu. Şimdi ben bir çılgınlık yapacağım. Death Valley'e çıkacağım. Orada da bir yeni bir video başlangıcı olacak. O maksat arkadaşlar bu videoyu da burada bitirelim. Yani izleyip eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz, hoşunuza gittiyse arkadaşlar abone olmayı, yorum atmayı. Yani üzerimiz para çıksın bakalım bir olabildiğince yukarı çıksın. Epic'leri, Unique'leri falan hemen satmayacağım. Onlar biriksin bayağı bir. Anket oluşturduk. Onun sonucunda ne yapacağımızı, ne edeceğimizi tam bir karar veririz. Ona göre yol çizeriz diyorum ve Allah'a emanet. Bay bay.